Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda her zaman olduğu gibi XRP ve Chiliz birimlerini inceleyeceğiz. Olası senaryolarından bahsedeceğiz, desteklerinden, dirençlerinden bahsedeceğiz. Nerelerden alınmalı, hedefler nereler olmalı, benim stratejilerim neler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz de lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve açıklama kısmındaki Telegram linkine katılmayı ihmal etmeyin ki Telegram kanalında zaten 2-3 günde bir piyasayı etkileyecek olayları, Bitcoin'i, Bitcoin dominans veya baskınlık yüzdesini veya Total Index grafiklerini incelediğimiz videolar paylaşıyoruz. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz diyorum ve öncelikle 2 hafta önce paylaşmış olduğum bu videoda neler dedik ve neler oldu bunlardan bahsedeceğim. Zaten roketler fırlatıldı. XRP hedef 1 dolar dedim ve şu an 1 dolar 70 sent civarlarında işlem görmekte ve indikatörümüz de patır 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 bizlere karları vermeye devam ediyor. Bu arada indikatör için detaylı bilgi almak istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Şu anda roket açıkçası tam gaz devam ediyor. Şimdi bu bir önceki grafikte, daha doğrusu bir önceki videomda çizmiş olduğum grafik. Tabii ki biz bu grafiği yenileyeceğiz. Burada demiştik ki buraların işte aşılması durumunda, buradaki fiblerin açılması durumunda işte 1.618 yani 1.28 civarlarının, yani Fibonacci'nin 1.618 seviyesi, bu da XRP'nin 1.28-29 civarlarına denk geliyor. Hedef olarak buraya kullanabileceğimizi, buranın aşılması durumunda 2.618 yani 1.84 dolar civarlarını bir sonraki hedef olabileceğini söylemiştim ve şu an tam olarak buraya doğru hareket etmekte. Açıkçası şu an altcoin'lerin öncüsü şekilde ilerliyor. Çünkü ben bu videoyu 2 hafta önce paylaştım ve 2 hafta önce paylaştığım zaman şöyle göstereceğim sizlere. Fiyat 0.64 civarlarındaydı. Yani zaten o videoda alan bir kullanıcı bile şu an nerede 64 civarlar? Burada. Şu an hemen hemen %177 karı almış olacaktı. Yani 3x'e yakın para elde etmiş olacaktı. O yüzden daha önceki bütün XRP ve Chiliz videolarımdaki gibi ne dediysek çıktı. O yüzden zaten kanalımın en çok izlenen videosu bu. Çünkü ya benim kanalımda 520 tane video var. Sallıyorum 50 tane XRP videom varsa hepsi tuttu. Yani %100 tutarlılık oranında gidiyoruz. Bu nedenle dediklerimi dinleyin. Şimdi güncel grafikte karşınızda bir geleyim öncelikle.
Şimdi güncel grafikte hemen 1.57 ile 1.63 arasında bir adet destek alanımız var. Buranın kırılımı ile beraber 1.27 hatta 28 civarlarına doğru bir düşüş ihtimali söz konusu. Bu yüzden kısa vadede her türlü buradaki destek alanını takip etmeniz önemli. Çünkü kırılımı durumunda burada %22'lik %20'lik bir düşüş ihtimali söz konusu. Anlık fiyatlandırmaya göre bu %25'lik bir düşüşe tekabül ediyor. Bu nedenle buranın takibinin yapılması önemli. 1.27 kırılırsa artık 1 dolar civarlarına doğru negatif senaryoda bir hareket gelir. Ama zaten eğer 1.27 kırılırsa ben burada örnek bulabileceğiniz gibi yeni bir Chiliz XRP videosu paylaşmış olurum. O yüzden şu an 1.27'nin altının çok önemi yok. Ama pozitif senaryoda işte gelelim en güzel kısmına. Şimdi günlük bazda bakacak olursak 1.76 civarında hem içinde bulunduğumuz günde hem de 6 Mayıs 2021'de bir pullback gerçekleşmiş. Yani burası bizim için kuvvetli bir direnç alanı. Neresi? 1.76-77 civarları. Aşılımı gerçekleşirse ilk soluğu kesinlikle 1.90 civarlarında almak isteyecektir Bitcoin. O yüzden 4 saatlik kapanış yapması durumunda %7'lik bir hareket hedef olur ve güzel bir long işlem çıkabilir diye düşünüyorum. Eğer fake bir hareket olmazsa. O yüzden 76'nın aşılımını özellikle hani spot dışında kaldıraç takip edenler long işlem için takip edebilir. 1.76 gerçekten önemli. Umarım ben bu videoyu editleyip paylaşana kadar bu arada 1.76 aşılmaz. Ardından zaten all time high noktası geliyor ve 1.96 yuvarlama 2 dolar civarları XRP'de hedef olarak karşımıza gelmekte. Burada açıkçası ben yani son 4-5 aydır kendi indikatörüm dışında herhangi bir şekilde işlem açmıyorum ama eğer olası bir geri dönüş durumunda böyle bir hareket gelirse ve düşük zaman dilimlerinde burada da hacim azalır, yeşil yandığında kuvvetli bir hacim gelirse buradaki destekten de güzel bir long aranabilir diye düşünüyorum. Ama 4 saatlik zaman diliminden de daha düşük zaman dilimlerine bakmak gerekiyor. 1 saat 30 dakikalık zaman dilimlerine bakabilirsiniz. Hatta hani %1, %2 kovalıyorsanız benim gibi 1.60 civarlarından 15 dakikalık zaman dilimlerinde göz atabilirsiniz derseniz. Ek olarak burada, gerçi benim indikatörüm gösteriyor ama hacmin de kesinlikle çok çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yükseliş çok güzel olsa da kuvvetsiz bir hacim.
Yani işte yeşil yaktı, üzerine kapanış yaptı, hadi long açayım diye bir şey yok. Her zaman duygusal davranmak yerine sistematik ve mantıksal davranmak zorundasınız. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten çok ciddi önem arz eden bir şey. Yani hep şunu söylüyorum. Belki birazcık boş yapıyormuşum gibi geliyor size ama ne kadar teknik analizi bilirseniz bilin, ne kadar iyi bu grafiği okursanız okuyun, duygularınızı, kasanızı, psikolojinizi, riskinizi, bakiyenizi yönetemediğiniz sürece para kazanamayacaksınız. Bu yüzden yeşil yaktı, hadi long açayım demekten ziyade momentumuna, gücüne, hacmine bakıp ona göre işlem açmak çok daha doğru olur. Hatta bana kalırsa Gann ve Fibonacci bile kullanın yani. Düşük zaman dilimlerinde formasyonları vesaire bakın. Ama XRP'de hacim düşük. Bunu lütfen kulağınızı bir yere küpe edin yani. Diyorum ve Chiliz'e geçiş yapıyorum. Yine en son çizdiğimiz grafik karşınızda 4 saatlik zaman dilimindeyim. Arada bir tane stopumuz olmuş ama hala %88 başarı oranımız var Chiliz'de. Ondan önceki zaten birçok işlemimiz TP gelmiş. Gayet güzel gidiyor indikatörümüz. Burada bir adet stopumuz var. Her neyse. Şimdi bu videoda dedim ki direkt olarak açın bakın. Yani 2 hafta önce yayınlamış olduğum CHZ XRP analiz roketler fırlatıldı XRP hedef 1 dolar adlı videoma gidin bakın ne demişim. 10 cent çok kısa bir süre içinde gelecek dedim ve 2 hafta içerisinde 10 cent cux etti geldi. Tam olarak bahsettiğimiz noktada. Ama burası da artık bir dönüm noktası CHZ için. Dönüm noktası derken hareket olarak değil. Devam mı tamam mı sorusunun cevabı buranın destek olarak, daha doğrusu direnç olarak çalışıp çalışmayacağına bağlı. Şimdi bu benim eski grafiğim. Burada Gann'ımız vardı bizim. Bakalım şöyle düşük zaman dilimlerinde nasıl çalışmış. Güzel çalışmış diyebiliriz. Çok yüksek tutarlılık oranı yok ama yine de şu hareketleri tahmin etmek için 8'e 1 güzel çalışmış diyebilirim. Ama eski grafiğimizde şöyle 4 saatlik zaman diliminde bu şekildeydi. Dirençlerimizin gerçekten güzel çalıştığını söyleyebilirim. Dönüş noktalarımızın gerçekten güzel çalıştığını söyleyebilirim. Onun dışında zaten çok da çizdiğimiz bir şey yok. Şimdi grafiği güncelleyecek olursak. Şimdi Chiliz'in güncel grafiğinde, bu arada anlık olarak dediğim gibi 10 cent civarlarını zorluyoruz. Burada bir paralel kanal var. Açıkçası 3. teyidini yapmış durumda. Alttan da 1, 2, 3, 4, 5, 6. teyidini yapmış. O yüzden geçerli bir paralel kanal var diyebiliriz. Şuraları açıkçası sayamayız yani artık burası kırılmış. Hatta sayabiliriz. Kırıldıktan sonra üzerine %20'lik bir düşüş koymuş. Burası geldi. Tekrardan içine aldı kendisini ve aşıldıktan sonra yine en azından bir %20'lik, %25'lik bir yükseliş buradan bekleyebiliriz yani. Bunu da söyleyeyim. Şurada da koyamayız ya, çok saçma oldu. Şimdi buradaki paralel kanalımızı bir silelim. Destek dirençlerimizden bahsedelim değerli izleyenler. Şimdi öncelikle 0.09 yani 9 sent civarlarında bir adet destek noktamız var. Çok kuvvetli değil. Yani olası bir dönüşte buradan bir geri dönüş beklemeyin. Yani şöyle bir harekette böyle bir hareket beklemeyin. Biraz daha ya bu geri dönüşü bekleyeceğiniz nokta 85 civarları olmalı benim düşünceme göre. Çünkü buranın kırılımıyla beraber çok daha ciddi düşüş gelecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Bitcoin dominans yüzdesi, işte Bitcoin virgül, Bitcoin dominans yüzdesi, Total Endeks grafiği, işte USDT dominansı, Ethereum dominansı, Ethereum grafiği, zincirüstü veriler, yani bunların hepsinin önemi var Chiliz'in üzerinde, XRP'nin üzerinde, Solana'nın, AVAX'ın, bütün birimlerin üzerinde. Bu yüzden sadece bu grafiği inceleyip işlem açmak her zaman doğru değil. Scalp için çok doğru. Gidip de diğer piyasa şeylerine bakmanıza çok da fazla gerek yok. Fakat kısa vade, swing işlem, orta vade, daha uzun vadeliler için tabii ki de bahsettiğim diğer etkenlere de bakmak zorundasınız. Üşeniyorsanız ben Telegram kanalımda onları incelediğim bir video zaten paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Ama şimdi diyelim Bitcoin yere çakılıyor. Chiliz buradan yukarı doğru gidiyor. İlla bir çakılış olacak onun. Yani mesela Bitcoin artık her 4 saatlik mumda %3, %4 kaybettiği durumda Chiliz'in böyle hayvani bir yükseliş yapmasını bekleyemeyiz. Çıksa bile elbet bunun bir dönüş olacak. Yani öyle oldu çünkü genelde. %100 diyemeyiz tabii ki hiçbir şey için ama böyle bir ihtimal söz konusu. Bu yüzden lütfen diğer bağlamlarda, diğer etkenlerde bakın değerli izleyenler. Şimdi dediğim gibi 9 centin kırılımıyla beraber 0.083 ile 0.085 arasındaki destek alanına doğru bir düşüş ihtimali var. Burası kırılırsa yeni bir video atarım çünkü bambaşka senaryolar devreye girer. Eğer burası kırılmazsa ve içinde olduğumuz bu kuvvetli yükseliş senaryosu devam ederse 10 sent civarı, hatta 10'la şöyle göstereceğim. 0.10 ile 0.1020 arasında çok da uzun, yani büyük olmayan bir direnç alanımız var. Aşılımı durumunda işte o zaman çok daha güzel senaryolar gelecek çünkü ben açıkçası piyasa bu şekilde devam ederse şöyle bir yükselişten sonra buranın aşılımıyla beraber yine Şu tarz bir yükseliş beklerim. Bu da hemen hemen, hatta hemen hemen değil, tam %30'luk bir yükselişe tekabül eder. O yüzden 0.10'un aşılımıyla beraber benim ilk hedefim 0.13 civarlarındaki direnç alanı. Ama arada 0.1160 civarlarında gerçekten çok çok kuvvetli bir direnç alanımız, direnç noktamız söz konusu. Altında 11 sent var. Onun dışında sonrasında da artık 14.20 var ama zaten buraya gelene kadar 50 tane video atarım ben Chiliz hakkında. Ama dediğim gibi 10 sentin aşılımıyla burada gerçekleşen düşüşün tam tersini bekliyorum yükseliş olarak. O yüzden 10 sentin aşılması gerçekten önemli. Hacme bakacak olursak, hatta şöyle hacim indikatörünü açayım sizler için. Şimdi burada yine bir öncekinde olduğu gibi XRP'de olduğu gibi bir problemimiz var. Yine de şöyle şunu kapatalım. Burada hacim düşük. Piyasanın genelinde son 16 saattir diyebilirim hacim düşük. Bitcoin'de de düşük, XRP'de de düşük, A'da da düşük, B'de de düşük. Bu yüzden öncelikle paranın el değiştirmesini bekleyeceğiz. Yani hacmin artmasını bekleyeceğiz. Bu çok kritik bir durum. Yani şu an çat diye yeşil yanda A üzerinde kapanış yaptı. A hadi long açayım Berke Hoca işte %30 yükselecek dedi deyip işleme girerseniz stop olduğunuzda çok para kaybedersiniz. O yüzden hacim bekleyin ve bir rotasyon bekleyin. Yani ben çat diye 10 cent üzerinde kapanış yaptı, bir mumda %30 yükselecek demiyorum. Ama yeni hedefi yükselerek, düşerek, yükselerek, düşerek 13 cent civarları olacağını düşünüyorum. Lütfen bu konuda beni yanlış anlamayın diyorum ve içeriğimizi burada artık sonlandırıyorum değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz Chiliz XRP videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve açıklama kısmından Telegram kanalına katılmayı ihmal etmeyin. Yorum da güzel olur bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.